Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün yine Ford F-Max aracımızı garajından çıkarttık ve arkasında tam 5 dorse frigofrik yükümüz var arkadaşlar. Gıda taşıyacağız bugün. Sizin için yine gıda malzemelerini yola çıkarttım. Arkadaşlar şu şekilde orman yollarına gireceğiz ama az ileride de şöyle bir problem var. Hemen onu da göstereyim size. Burada yol yok. Ford F-Max'i denizin içine sokacağız arkadaşlar bugün. Ortalık karışacak. Herkes hazır olsun. İnanılmaz şeyler yaşanabilir bugün. Şimdiden süper bir video olacağını hisseden arkadaşlar. Çoktan beğeniyi bıraktılar bile. Bu arada tam ekrandan çıkmadan da yine arkadaşlar bu videoyu beğenebiliyorsunuz. Haydi bismillah bakalım F-Max'in bize nasıl bir performans gösterecek. Burayı birazcık genişten almamız lazım arkadaşlar. Şöyle aynen biraz kıyıya vurarak şu şekilde girsem sizce kurtarır mı? Bence kurtarır ya. Gel bakayım. Şöyle al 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 hocam, al al al, takmıyor takmıyor. Aynen şuraya şöyle biraz genişten gideceğiz. Arkadaşlar en son çektiğim Ford F-Max videosunu bayağı sevmişsiniz. Hatta o video yani kanalın ortalamasının üstünde izlendi. Ben de dedim ki herhalde bu millet F-Max'i seviyor. Bu F-Max'i dedim bir garajından çıkartalım. Allah oğlum lan dorsenin anam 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 dur. Son dorse takıldı arkadaşlar. Ufak bir problem yaşıyoruz. Bir saniye az geri gel aslanım benim. Az geri gel. Son dorseyi taktık bak, çene yapacağız diye gördünüz mü şu yaptığımız işe bak ya. Heh. Tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok. Bu yollarda arkadaşlar gitmek öyle kolay değil yani. Bakmayın siz 5 şerit Niğde otobanında gitmiyorsunuz yani arkadaşlar, ona göre. Heh. Yani zannetmeyin ki Aykut acemi şoför yani. Burada 5 dorse sürüyoruz biz. Bu arada şehir değiştirmemden kaynaklı kamera açımda, yayın odamda bir değişiklik oldu arkadaşlar. Haberiniz olsun, hoşunuza gitmeyen bir kısım olursa lütfen yorumlarda yazın. Hani kamerayla alakalı, açıyla alakalı. Abi biz şunu daha iyi görmek istiyoruz, bunu daha net görmek istiyoruz diyorsanız yazın yorumlarda arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu arada F-Max çekmiyor arkadaşlar 5 dorseyi şu anda. Yeniden birinci vitese kadar düştüm. Baksanıza. Birinci vites dip gaz şu anda büyük ihtimalle patiye sarıyor araba. Niye gitmiyor anlamadım valla. Şöyle bak 2'ye atıyorum. 2'de de patiye sarıyor. Lastik dönüyor ama yükü çekemiyor. Yükümüz gerçekten çok ağır. Şu anda 5 dorse var arkada. Ama tamam şu anda 3'ü 7 3'ü. Şöyle 4 yaptık, gayet güzel. Dediğim gibi orada ileride bir suya gireceğiz. Şu anda benim gözümü korkutan tek yer orası arkadaşlar. Umarım orada da bir problem yaşamadan sağ salim atlatırız. Gel bakayım, ha gayret aslanım. Asfalt avladı be diyor yine Ford F-Max'imin önünde gördüğünüz gibi. Hakkını veriyor F-Max'im. Çok yakışıklı ama ya. Gerçekten çok tatlı bir araba. Şöyle aynen burayı da yine genişten dönüyorum. Arkadaşlar döndüğünüz tüm virajları genişten almak zorundasınız. Hepsini. İstisnasız, yoksa takılıyor yani. Ne yaparsan yap takılıyor.
Şuradan bakıp suya gireceğimiz kısma doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Umarım orada da bir sorun yaşamayız. 50-60 km hıza kadar da yükselttim ha. Hakkını veremeyen adımızı versin arkadaşlar. Dur bakalım şimdi burada ne yaşanacak? Dayı vallahi size bir şey mi? Arkadaşlar göz kararı gideceğiz ha. Vallahi göz kararı. Ha bak şurada çimenler var ya. Şu çimenlere göre göz kararı gideceğiz. Daha önce aslında bu yola ben girdim ama hiç bu kadar uzun arabayla girdiğimi hatırlamıyorum arkadaşlar. Ya 5 dorseyle girdiğimi hatırlamıyorum. Şuna baksanıza fara kadar gömüldük lan. Bak şurada suyun içinden çıkan hafif yeşillikler var. Oradan hiza alarak gidiyorum şu anda. Bu arada arkadaşlar seyir zevkinizin bölünmemesi açısından tam ekrandan çıkmadan bu videoyu beğenebiliyorsunuz. Şöyle ekrana bir kere tıklayın, orada bir like işareti var. Öpüyorum. Yayını beğenen, videoyu beğenen herkesin her yerinden öpüyorum. Hadi bakalım, vitesi bulamadım. Şöyle bir suyun içine daldık. <clears throat> Vallahi size bir şey mi? Suyun içinde 30-40'da gitmek de arkadaşlar öyle her baba yiğidin harcı değildir yani. Öyle tamam biz bakmayın yani, tamam videoların çoğunu bitiremiyoruz, kaza yapıyoruz ama biz daha anasının gözü değiliz. Bu işe geçen pazartesi başlamadık. Kimse kusura bakmasın. Aslanım benim. Oğlum suyun içinde toprakta gittiğinden daha iyi gidiyor lan bu F-Max. <clears throat> Valla suyun içinde daha iyi gidiyor arkadaşlar. Toprakta o kadar rahat gitmiyor bak. Şurayı Allah. Aman dayı, aman dayı. Aman dayı. Al bakayım. Al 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 al. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şurada az ileride bu yolun bitiyor olması lazım arkadaşlar. Bura harbi ölüm yolları bu arada. Size bir şey mi yani? Dorsenin bak en arka dorseyi değil de en arkanın bir önündeki dorseyi düşürürsen burada daha kurtaramazsın yani. Gel bakayım. Ver bakayım Akto. Çok güzel. Yine şuraya arkadaşlar en kıyıdan en dipten alıyorum. Aman döne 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 yar geliyor. Orada yine bir suyun içine gireceğiz. Bak bu şeyler bitmiyor. Yola hep su basmış arkadaşlar. Yola hep su basmış, bitmiyor valla. Şöyle ben yine olabildiğince geniş giriyorum buraya, arka dorseleri düşürmemek adına. Tabii ki ara gazımızı da her koşulda her şartta vermeye devam ediyoruz. Dur buraya birazcık yavaş inelim şöyle. Yavaş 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 hocam. Aman aman. Heh. Sakin. Buraya şöyle olabildiğince yavaş. Oğlum tabela havada mı duruyordu? Bana mı öyle geldi lan? Benim gördüğümü siz de gördünüz mü arkadaşlar az önce? Umarım onu sadece ben görmemişimdir. <laughs> Şöyle buradan ufaktan bir suyun içine de daldık arkadaşlar. Attım vitesi 4'e. Vallahi suyun içine daha güzel gidiyor bu F-Max. Ama size bir şey diyeyim mi? Bu yolculuğu F-Max'ten başka bir tırla yapıyor olsak burada yolda kalabilirdik arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Ford birazcık seviyor böyle dağ, tepe, zorlu, anladınız mı? Ve Ford deyince benim aklıma bu geliyor. Anam atlar koşturuyor ileride. Ne kadar da çok güzel bir memlekette sürüş yapıyoruz arkadaşlar. At, eşek ne isterseniz var. Evet, burayı yine şöyle geniş alacağız. Aynen, alabildiğim kadar şöyle bir yeşilliğe girdim arkadaşlar. Burada dorseleri dönerken şeye düşürmem. Yüzlük yüzlük kuyruğuna kadar geldik. Burada bir yerde vallahi dorse düşerse çok üzülürüm ha. Biraz basacağım zaten şimdi buradan çıktıktan sonra az ileride birazcık basacağım arkadaşlar. Suyun içinden fazla hızlanamıyorum şu an. Şöyle anam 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 anam. Oğlum dönmedi la Allah. Arkadaşlar galiba birazcık sert girdik. Vallahi dönemedik oradan. Ha gayret aslanım benim. Heh, şöyle bir. Burası serbest. Çok güzel. Şöyle, anam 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 anam. Arkadaşlar ağaca giriyorduk az daha vallahi. Az daha ağaca giriyorduk. Tamam, asfalta çıktık. Artık ön camdaki yazının hakkını verme zamanı. Asfalt ağladı be. Artık ön camdaki yazının hakkını vereceğiz. Tabii F-Max rampayı çekmeye karar verirse vereceğiz. Oğlum çok zorlanıyor lan. Baksana, bu kadar zorlanması normal mi acaba? Dip gaz basıyorum arkadaşlar şu anda bak. Hiç ayağımı gazdan çekmiyorum bak. Dip gaz basıyorum, ona rağmen çok zorlanıyor. Haydi haydi. Ha gayret koçum benim. Bugün çıkacaksın inşallah. Ben sana güveniyorum F-Max'im. Hararet yaptırmayız inşallah arabaya. Şurada yok pardon, yağ sıcaklığıymış. Ha, hararet burası. Kaç derece gösteriyor lan hararet? 88 derece. Arkadaşlar iyi mi sizce 88 derece? Ne diyorsunuz? Hadi oğlum, hadi oğlum. Çıktık. Biraz şimdi aşağıdan hızımızı alıp basmamız lazım. Vallahi attım şöyle 3'e doğru. Birazcık basmamız lazım arkadaşlar. Yoksa rampa yukarı çok boğuluyor. Dorse takmaz değil mi? Aynaya da bakıyorum aynı zamanda. Bak yine boğuldu. Bak 4'e attım arabayı ama yine boğuldu burada. Güzelce oğlum, karşı şeritte ne trafik var lan? İyi ki karşıda değiliz ha arkadaşlar. Vallahi kafayı yerdik herhalde o trafik bitene kadar.
Aman döne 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 yar geliyor. Bas aslanım benim, bas. Vallahi arkadaşlar 50 km hıza kadar zor çıktık. 50 km hıza kadar zor çıktık. Bu saatten sonra beni kimse frene... Önüme araba atlasın, arabayı da biçerim. Bu saatten sonra beni kimse durduramaz. Onu da biçerim yani. Dayı git, içeriden git. İçeriden git. Zaten zor hızlanıyor ama 5 dorse biraz ağır geldi ya F-Max'e. Tam bizi bir yerde bırakmadı ama arkadaşlar çekiş açısından birazcık ağır geldi. Koçum benim rampa aşağı nasıl gidiyor ama erkekleşti bak rampa aşağı, gördünüz mü F-Max? Yol da güzel ama. Allah dur, burada birazcık dönüyor yol. Yavaş yavaş hocam. Aman hocam. Aman hocam. Lan oğlum. Kayıyor lan. Yavaş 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 yavaş. Yavaş. Dayı lan oğlum. Da burada nasıl devrildik la biz? Allah Allah gitti. Gitti, uçuruma gitti. Dayı orada nasıl devrildik biz? O yol nasıl yaptı öyle ya? Lan oğlum dağın eteklerinde asılı kaldık arkadaşlar. Bu nasıl bir yolmuş böyle ya? Allah kahretmesin. Sevgili dostlar, ufak bir aksilik yaşandı. Bu sahneyi acilen aklınızdan çıkartın, böyle bir şey olmamış gibi. Bu video hoşunuza gittiyse videodan çıkmadan bir beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hadi eyvallah.